S M M M staja giriş sınavı bir başka soruyla daha karşınızdayım. Kitapçık türümüz A, soru numarası kırk üç. İşletmenin nominal değeri elli T L ve satış fiyatı altmış T L olan hisse senetlerinden iki bin adet banka aracılığıyla satın al alması ve bankaya bin T L komisyon ödemesiyle ilgili olarak yapılacak muhasebe kaydı aşağıdakilerden hangisidir? A. yüz on hisse senetleri borç, yüz iki bankalar alacak. B. yüz on hisse senetleri borç, yüz iki bankalar ve altı yüz elli üç komisyon giderleri alacak. C. yüz iki bankalar ve altı yüz elli üç komisyon giderleri borç, yüz on hisse senetleri alacak. D. yüz iki bankalar borç, yüz on hisse senetleri ve altı yüz elli üç komisyon giderleri alacak. E. yüz on hisse senetleri ve altı yüz elli üç komisyon giderleri borç, yüz iki bankalar alacak. Evet arkadaşlar, e, güzel bir hisse senedi sorusu. E, sorunun çözümüne geçmeden önce bilmemiz gereken, kesinlikle bilmemiz gereken birkaç tane kavram var. Bunlardan biri soruda geçen nominal değer. Arkadaşlar, nominal değer, nominal değer itibari değerdir. Yani e, hisse senedi, e, tahvil gibi e, kıymetli kıymetli belgelerin üzerinde üzerindeki yazılı yazılı olan değerdir. Şimdi arkadaşlar burada nominal değeri elli T L'ymiş ama satış fiyatı altmış T L'ymiş. Ve işletmemiz e, iki bin adet bu hisse senedinden almış. Burada e, <clears throat> dikkat etmemiz gereken hisse senetleri alış bedeliyle değerlenir. Nominal değer üzerinden değil. Yani hisse senedinin üzerinde elli T L olduğu yazıyor olabilir. Ya da paylarının elli T L'ye tekabül ettiği e, gözüküyor olabilir. Fakat önemli olan, önemli olan onun piyasadaki e, alış değeridir. E, şirketimiz de iki bin adet e, hisse senedini altmış T L'den almış arkadaşlar. E, adet iki bin, fiyat altmış T L. altmış T L. E, bu fiyat Alış fiyatıdır. Ve e, hisse senetleri arkadaşlar, bunu da not alın lütfen. Hisse senetleri e, alış alış bedeliyle değerlenir. E, vergi usul kanunu vergi usul kanunu e, iki yüz yetmiş dokuzuncu maddede e, menkul menkul kıymetler menkul kıymetler alış bedeli ile değerle, değerlenmesi gerektiği yazılıdır. Dolayısıyla arkadaşlar e, hisse senetlerini satın alan bu işletmenin yapacağı kayıt e, altmış çarpı iki binden yüz on hisse senetleri hesabına altmış çarpı iki binden yüz yirmi bin, evet, yüz yirmi bin T L buraya kaydedecek. Bunu bankalar banka aracılığıyla ödeyecek. Tabii bir de komisyon gideri var. Arkadaşlar, komisyon gideri, başka giderler direkt gider olarak yazılacak. Yani alış hisse senedi alış bedeli ile değerlendiği için komisyonlar, bunun için ödenen komisyonlar hisse, e, hisse senedinin e, maliyetine eklenmez. Direkt gider olarak yazılabilir. Ne kadar ödemiş komisyon? bin T L ödemiş. Evet, bu tutarları da e, bankadan bankadan ödeyecek şirketimiz. yüz iki bankaları ne yapacak? Alacak yapacak. yüz yirmi bin lira hisse senedi için, bin lira da e, komisyon için toplam yüz yirmi bin lira e, şirket bankadan ödeme yapacak. Kaydımız bu şekilde olacak. Bir de e, şu yukarıya e, yazdığım nota bir ekleme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, nominal değerle piyasa değeri ya da reel değer dediğimiz şeyi çok iyi e, ayırt edelim. Dediğimiz gibi nominal değer, itibari değer, yazılı değer, yani e, kıymetli evrakların üzerinde yazılı olan değer. Reel değer, reel değer ise e, piyasadaki piyasadaki gerçek değerdir. Biz e, bu hisse senetlerini elli liraymış ama e, altmış lira piyasa fiyatı varmış ve şirket e, altmış liradan satın almış. E, bu şekilde e, alış bedeliyle değerlemiş arkadaşlar. Evet, bu kayda göre bakalım. Cevabımız e, Evet, E şıkkı arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Burada e, iki not önemli. Bu notları alalım arkadaşlar. Birincisi bu nominal değer, reel değer farkı. İkincisi de şu. Hisse senetleri alış bedeliyle değerlenir. Vergi Usul Kanunu iki yüz yetmiş dokuzuncu maddeye bir göz atalım. E, menkul kıymetlerin orada alış bedeli ile değerleneceği yazıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.